Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Excel'de afin kripto sistem nasıl oluşturulur buna bakacağız. Sezar'da yaptığımız gibi A sütununa sayılarımızı, B sütunumuza harflerimizi girdik. Açık kelime, açık kelimenin sayısal ifadesi, şifre kodu. Dikkat ederseniz afinde neydi? Sıralıydı. Sıralı ikililerden oluşuyor daha doğrusu. Burada da ben A, B şeklinde ayrı ayrı belirttim bunları. Şifreli metnin sayısal değeri ve şifreli metin olarak geçiyor. Burada da zaten Sezar'da yaptığım gibi otuz üçlü sistem kullandım. Şimdi burada başta video kanalımızın ismi olan Mo Hoca ile şifreleyelim. Daha doğrusu nasıl şifrelemişiz onu inceleyelim. Mo Hoca ile yazdık. Sonrasında harf, harflerin karşılığı olan sayısal değerleri çağırttırdık. Bu da zaten Sezar'la aynı. Burada hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Sonrasında şifre kodlarımızı yazdık. Burayı da çok rahat yapabiliyoruz. Geldik şifreli metin. Şifreli metnin sayısal değerinde ise diğerinde dikkat ederseniz şu hücrede sayı yazıyordu ve o sayıyı mod otuz üç ile elde ediyorduk. Burada ise mod içerisinde işlem tanımlama gereği duydum. Yani işlemimiz neydi? A çarpı X artı B mod M'ydi. Biz de burada aynı sistemi kullanmış olduk. Yani iki çarpı on beş artı beş mod otuz üç kullandık. Buradan değerimiz iki çıktı. Aynı şekilde diğer harflerimize kodlattık. Ve şifreli metnimiz buradan aynı Sezar'da olduğu gibi şifreli metnimizi de çağırttık. Ve işlemimizi tamamladık. İsterseniz burada değişiklik yapabiliriz. Yine mate mati şifrelettirebiliriz. Hatta matematik boşluk ile de yazabiliriz. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine şifrelememizi yaptırmış olduk. Burada şuraları tekrardan bir hatırlatma gereği hissettim kendimde. Ne yapıyorduk burada? F bir, yani bu hücrenin neye eşit olmasını istiyorduk? B'deki harflerden bir tanesine. Evet, M'ye eşit. M'nin karşısındaki sayısal değer neydi? on beşti. Burada dikkatinizi yine şu dolar işaretine çekiyorum. Bu dolar işaretini koymazsanız eğer şifreleme işleminiz gerçekleştirilemez. Burada da yine aynı şekilde dolar işaretimizi koyuyorduk. F beş eşittir. Bu sefer A sütunundaki hangi sayıya denk geliyor diyorduk. Bu şekilde de şifreleme sağlanıyor. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, bunu da arkadaşlarınızla mesajlaşırken kullanabilirsiniz. Eğlenceli bir matematik alanıdır kriptoloji. Aslında günlük hayatımızda kullandığımız halde bilmediğimiz bir sistemdir. Evet arkadaşlar, videoları beğenirseniz sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkürler.